Selam, merhabalar BurçManya'nın değerli Terazi burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah çok güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Peki acaba yirmi yedi Kasım haftası nasıl geçecek? yirmi Kasım haftasından sonra size öneriler vereceğim, uyarılar yapacağım. Dikkate alırsanız daha güzel bir hafta geçirebilirsiniz. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonraki paylaşımlarımla ilgili bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Terazi burcu, yirmi yedi Kasım haftası içerisinde beklenmedik şaşırtıcı olaylara ya da bunların beklenmedik gelişimine, plansız toplantılara ve duygusal haberlere hazırlıklı olmalısınız. Farklı insanlarla ilgili birçok konunun uygulanmasına enerji harcayabilirsiniz. Bunlar akraba ya da arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Ortak ilgi alanı ve hedeflerinizin bulunduğu kişiler arasında yeni birileri dahil olabilir. Ailenize ve iş arkadaşlarınız arasında yeni insanlar beklenebilir. Yeni bir evcil hayvan satın almak ya da edinmek için uygun bir haftadasınız. Terazi burcu yirmi yedi Kasım haftası içerisinde son zamanlarda yaşadığınız ve duygusal stresle kaygıya sebep olan bazı olayların gelişmesi sürecektir. İşler daha da netleşecek ve üzerlerindeki gerilim de dolayısıyla azalacaktır. Akrabalarınızla ilgili buluşmalar, taşınmalar ya da diğer önemli etkinliklerin planını yapabilirsiniz. Partnerinizin yanlış anlama ya da gücenmesine bağlı olarak hoş olmayan bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. Kıskançlık ilişkinizi daha karmaşık hale getirebilir. Bir çocuk ya da e, ilişkiniz, şöyle bakalım, bir çocuk da ilişkinize yardımcı olmayacaktır. Yani e, diyorum ki kıskançlık ilişkinizi karmaşık hale getirebilir. Partnerinizle e, yanlış anlamalara ya da gücenmelere bağlı olarak hoş olmayan bazı yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Hani şu mantık vardır ya, çocuk olursa kurtulur, çocuk da yardımcı olmayacaktır diyor. Yani bir çocuğun günahına girmeyin diyor sevgili Terazi burcu. Aman dikkatli olun. Bu hafta sırf bunun için bir bebek sahibi olmayı düşünüyorsanız sakın. Terazi burcu bu hafta bir çocukla ilgili harcamalar yapabilir ya da bu çocukla ilgili para alabilirsiniz. Birinin sizi itibarsızlaştırmaya çalışan dedikodu, dedikodularıyla söyleyemedim ya da hakkınızda vereceği yanlış bilgilerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Geçmişte sizin hakkınızda atılmış bir iftiranın gerçek yönü herkesin gözleri önüne serilebilir. Buna bağlı olarak beklediğiniz ya da hak ettiğiniz sonuçları alabilirsiniz. Terazi burcu kadını, size karşı hata yapan ya da sizi rahatsız eden, aşağılayan davranışlarda bulunan bir kişiden bir açıklama ya da bir özür bekleyebilirsiniz. Aşk hayatınız buna bağlı olabilir. Evliyseniz eşinizle ilişkinizi iyileştirme fırsatı bulabilirsiniz. Birlikte yaşadığınız ya da sizi evinizde ziyaret edecek biriyle yapacağınız etkinlikler ya da konuşmalar çok güçlü duygulara neden olacaktır.
Bunların farklı kaynaklardan alınacak bilgilerden etkilenmesi de söz konusu olabilir. Terazi burcu erkeği farklı haberlerle mutlu olabilirsiniz. Önemli sonuçlar elde edebilirsiniz. Güçlü bir hafta geçireceksiniz. Şansınızı küçük şans oyunlarıyla deneyebilirsiniz. Mali ilişkileriniz beklenmedik hoş sürprizlerle karşılaşmadan normal şekilde gelişecektir. Aileniz birlikte yaşamadığınız bir kişiyle ilgili bir olay yaşayabilir. Sevgili Terazi burcu erkekleri, sizin için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. İnşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. İyi bakın kendinize, kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.